Merhaba arkadaşlar. Alan taramayla işaret peşinde yeni bir videoyla tekrar beraberiz. Arkadaşlar bugünkü konumuz kaya üzerinde bitişik kesme taş. Şöyle gösterelim. Şöyle dikkat ederseniz güzel bir işçilik, tabi tam temizlenilmemiş. Şöyle güzel bir kesme, bakın şuradan devam ediyor. Şu şekilde şöyle çektiğim zaman daha net anlaşılıyor. Burada birileri bir çalışma yapmış. Direkt tepeden başlamış kırmaya. Bu çok yanlış bir sistem arkadaşlar. Siz böyle yapmayın. Eğer böyle kaya üzerinde kesme taş, tabi bu kesme taş dedim bitişiktir. Kayaya bitişik yapma. Şöyle güzel bir işçilik var, görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Böyle bir kesme taş kaya bitişik şeklinde görürseniz arkadaşlar bunun manası meftanın tam üzeri altında mağara var. Bu şimdi meftanın tam üzerinde den gelecek şekilde bu kesme taşı yaparlar. Şu an bunun altında mefta var. Bunun için yapılır. Gelir burada hayvan keserler. Meftayı anarlar. Dua ederler. Ayinler yaparlar. Bu taş da onu temsil eder. Bu tam altına denk gelir. Şimdi biz bunu inceledik. Bunun iki metre altında mağara var. Mefta var içinde. Malı da kırılan yer hemen kafasının yanındadır. Adam demek ki bir şeylerle tespit etmiş. Yukarıda kırmaya çalışmış. Tabii iki metre kayayı kırmak kolay değil. Arkadaşlar böyle yerlerde mağara vardır. Mutlaka girişi olur. Girişi bulmanızı tavsiye ederim. İyi bir alan tarama çubukla giriş bulunur. Bunun girişi ise şurada. Yaptığımız incelemede şurada bir metre bunun altında. Horasanla kaplıdır. Bir metre kazılıp horasanla temizlenmesi lazım. Bu mezar işaretinin sembolü de burada zaten. Bakın şöyle dikkatlice baktığımızda şuradan da kapı girişini işaret vermektedir. Şöyle bakın, dikkat edin. Şöyle bak, şu işaretten şu biraz önümüzdeki kaya doğru gittiğimizde şurada da bir giri işaret vermektedir mezarın bu tarafta olduğunu. Ve zaten burada da arkadaşlar şurada hayvan kestiğin zaman kanı, bak her zaman bunu aklınızda olsun, hayvan kesildiği yerde kan kapıya gider. Kapı girişine gider. Bakın burada da şurada ona göre tasarlanmış, kan direkt kapı önüne dökülür.
Bu kesme taşın yanında bakın dikkat ederseniz şurada bir mezar daha var. Bu da kesme taş değil, direkt biraz içi oyulmuş, düzeltilmiş. Yani bu eğer içi oyulmuşsa, kesme taş değilse bu meftanın cinsiyetini belirler arkadaşlar. Bu kesme taş genelde erkek olur. Bakın, ama kesme taş değildir. Yapılmıştır şu an, yapıldığı çok net de bellidir arkadaşlar. Eğer kesme taş değil de oyulmuşsa bu meftanın dişi olduğunu gösteriyor. Bayan olduğu gösteriyor. Arkadaşlar yaptığımız kontrollerde zaten bu erkek meftanın bir küp altın. Bunu biz kamerayla tespit ettik. Bu yatan bayan arkadaşın da üç tane malı var. Kolyesi var, kemeri var, ayağında bir kemer var arkadaşlar. Ufak. O şekilde bunu gümüştür malı, bunda altındır. Eğer siz böyle bir şey dengelirseniz arkadaşlar kesinlikle üstten kırmaya çalışmayın. Bu şu an gördüğünüz iki metre, belki sizinki yedi metredir, on metredir. Onun boşluğunu tespit ederek metresini öğreneceksiniz. Ne yapacaksınız? Girişi bulmaya çalışacaksınız. Girişi bulduğunuz zaman arkadaşlar zaten bu mağaranın içine giriyor. Sonra burada da bu mezarın içine giriyor. Aa, girişi böyle anlı şanlı büyük kapı olarak bilmeyin. Bir tilkinin girebileceği kadar da bazen yer olur. Ya o kadar büyük yapmazlar. Bir insanın sığabileceği kadar olur. Yani böyle büyük devasa kapılar beklemeyin. Sonra bunun içine girdikten sonra emaneti alırsınız, bitmedi. Hemen burada şu arada bak şu hem bayanla hem erkekin arasında horosanla kaplı bir duvar olacak. Çekiç yardımıyla boşluğu tespit edin ve kırın, oradan da buraya. Yalnız bu çalışmalarda zehirlenmeyin. Kırdığınız gibi nefes almadan dışarı çıkın. iki üç saat havalanmasını bekleyin arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Bizi takip etmeye devam edin. Bize abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız YouTube'da sırf takipçi almak için sırf e, uydurmalar yapılıyor. E, kirli bilgili gerçekten çok. Yani lütfen net olalım. Bildiğiniz bir şey varsa yorum yapın. Bilmiyorsanız da lütfen yorum yapmayın. Başkaları yanlış yönlendirmeyin. Bize abone olmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. E, bildiklerimizi, deneyimlerimizi sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Ee, çalışmalarınız mutlaka izinli olsun. Sizi Rabbime emanet ediyorum.